Evet, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda Erciyes Kayak Merkezi'nde biz de çocuklar gibi bayram yapıyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sadece Erciyes Kayak Merkezi açık Türkiye'de. Sayın işte Murat Cahit Çıngı ve en alta kadar işte teknik ekipten, pist güvenliğinden, teknisyenlerinden, operatörlerinden, ski traklarına kadar herkese teşekkür ediyoruz. Büyük emek var. Türkiye'de Erciyes Kayak Merkezi'nde Ottoman'dayız. Ayaklarımızın bastığı yer 3000, 3400, Erciyes Zirve 3917 metre. Ekipte Ömer, Hakan, Mustafa, Kaan, Taha ve Hüseyin Hocam var. Ve Hüseyin Hocam var. Hazır mıyız ekip? Hazır mıyız? Haydi bakalım. Liderliği ele aldım. Liderlik bende, kılavuzluk bende. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Ve o rahat duramıyoruz. Burada bile topuğa fazla bastım. Burada bile pistin dışında o pistin enfes yumuşaklığında, karın lezizliğinde daha yanımızdan geçiyor roket. Daha fazla gitme. Beni geçme. Beni geçmeyin. Beni geçmeyin ileriden. Evet. Lezizliğine daha son sürat alıyor. Çünkü Taha. Çünkü sen diyor ya sanatçı. Devam aklıma gelmedi. Hatta bazen diyorlar, bazıları benim şarkı söylememi sevmiyormuş. Ama idare edin arkadaşlar ya. Böyle eğlenceli oluyor diye düşünüyorum. Şöyle yapacağız. Ha, şuradan girecektik. Kaçırdık da. Evet. Buradan değil. Buradan değil Taha. Buradan değil.
Nerede buradan?
Buradan inmeyelim ya. Şey de var ya. Bir ileriden inelim. Gel. Evet. Karşıda sulama göleti gözüküyor. Evet. Çobaneli mevkine. Buradan gireceğiz. Mustafa Hocam, Kaan Hocam, Hakan geliyor.
Geleceğim diyor.
He?
Bırakan yok, herkes gelecek.
Gelsin gelsin, sıkıntı yok ya. Yok, şuradan ileriden. İleriden abi, oradan değil.
Çok gidiyoruz abi. Şuradan gidersen.
Ya orayı bilmiyorum. Oradan inmedim hacım ben. Bizim indiğimiz yer orası. Şey de var ya, Hüseyin hocam da var ya. Bunu öyle yapalım, sonrakileri istediğiniz yerden yaparız.
Sen hocam gelebiliyor mu?
Bilmiyorum, bakacağız.
Nereden?
Şuradan ineceğiz. Hakan amcanı takip edin. Hakan.
Yapmadım deme. <laughs> Adam ilk defa Ottoman'a çıkıyor. 6 yıldır geliyor buraya.
Öyle mi?
Ömer hocam.
Keşke kayakla gelseydim. Şuradan aşağı kapatır giderdik.
Yapma ya.
Allah.
Bu da kayakçı. Hüseyin hocam nasıl?
İyi abi.
O zaman gel.
Hadi bakalım bismillah.
Hadi. Tamam, takip et bizi. Yavaş yavaş. Düşmemeye çalış. Evet ekip. Ömer hocam, Hüseyin hocam da geliyor yavaş yavaş. Ve ekip yardırıp geliyor. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Mustafa hocam bizi çekiyor. Mustafa hocam bizi çekiyor. Gerçekten hava çok güzel.
Hakan hocam indi bile aşağıda. Yok bunlar hocam.
Daha geçiyor.
Ne işte tam da çoban ini.
Güzel. Kaan hocam geçiyor. Çok güzel. Slalom bile atıyor. Taşa değdirecek balın ucunu. Hüseyin hocam. Pardon Ömer. Nerede bizim deli olan?
Hüseyin hocam yukarıda.
Evet, Hüseyin hocamı hiç gelmediği o çılgın yerlere, ilk defa çılgın yerlere götürüyoruz. Güzel, güzel. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok iyi, güzel. Devam. Şu uca doğru git, ondan sonra dön abi.
Evet.
Uca doğru git, ondan sonra dön.
Burada da aşağı doğru veriyorum kendimi.
Evet, ver. Ver bakalım. Çok güzel. İşte bu. Vallahi helal olsun ya. Vallahi var ya abi, tebrik ediyorum. Hüseyin abi bile bu işi yapıyorsa daha evet, bizim buralarda kafamızın üzerinde kaymamız lazım. Erciyes Kayak Merkezi'nde Çoban ini mevkiine daha geçen sene kayak öğrenmiş adamı indiriyoruz. Anlatmaya gerek yok. Şimdi bak burada bitmiş, olay bitmiş burada. Muhtemelen kayağı çıkaracağız Hüseyin hocam.
Ayağı burada çıkaralım. Telefonumu cebime atayım. Evet, ekip iyi izliyor. İyi izlememizin sebebi şuradan inerken ayaklarımızı çıkardık. Ayakları çıkınca kaydılar, kaydılar, aşağı doğru sürüklendiler. Tabii maalesef çekemedim. Hani keşke çekseydim bir. <laughs> Gülme abi ya.
Maalesef.
<laughs> Maalesef çekemedim çünkü ya hakikaten enteresan düştü. Yarın bir gün anı kalacak torunları, tombalaklarını anlatmalık. Çekemedim. Bundan sonra kaydı kapatmıyorum ya. Kaydı kapatmıyorum. Evet, Hakan Gil ve Kaan Hocam Gil gidebilecekleri kadar şeye doğru, yukarıya doğru gidiyorlar. Biz de, ben de onların peşine. Evet, taş. Gördüm, gördüm. Evet, ekip orada ayağını bağlıyor. Taha şey yapıyor. Hadi Taha. Abin gel gelirler hadi. Hakan amcanın peşine.
Onlar gelmiyor mu daha abi?
Geliyor. Daha bağlamadılar. Bağlıyorlar. Üç kişiler abi zaten. İşte bu. İşte bu. Kaan hocam. Güzel. Haydi gel bizimle ol. Sizi uçurumun kenarından kaydırayım aşağıya. Belki popoyun üstünde, belki de snowboard'un üstünde. Artık nasıl olursa bu bol karda. Büyük kaza atlattılar yalnız ya. Var ya, geçmiş olsun ya.
Abi izleyenler korkabilir, öyle söyleme.
He? Abi bol kar böyle. Bol kar her babayiğidin harcı değil. Yanında bilen biri yoksa, ekipmanın yoksa, tecrüben yoksa kimse kusura bakmasın, çıkmayacak.
Aynen.
Çocuk oyuncağı değil. Kaan hocam bilin bakayım nereyi gaz kesiyor. Abi şuradan yürüyelim yürüyelim. Şu aradan yardıralım gelelim. Hatta şu aradan. Tam dar yerden. Dar yer. Yapalım abi, sen yapalım diyorsan sıkıntı yok. Yapalım. Ama ben diyorum ki zirve yapalım. Zirve. Ayağımıza çivili.
Buradan Şu sırttan çıkıp çıkıp
Oradan çıkamaz ki ya. Ottoman'a nasıl tırmanacağız? En güzel ya buradan çıkacağız. Burada da hemen erimez. Ya da şuradan çıkacağız, çıkacağız, yürüyeceğiz, yürüyeceğiz.
Yazın mı?
Ya işte kar erimeden kayacak şekilde ayarlamamız lazım.
Bayramdan sonra Mayıs ikinci haftası, üçüncü haftası şuradan çıkarız.
Gibi. Aynen. Aynen. Bence de çıkarız. Ama herhalde bir çivili krampon falan ayarlamamız lazım reis ya.
Kıtayı şeyden senin yaparım dedin ya. Bir şeyler ayarlarsan.
Yani bakacağım, bakacağım yani. Bir tane bir yapayım da. Bir tane bir yapmaya çalışayım ya da dağcı bir arkadaş var, ondan mı ayarlamaya çalışayım? Bir bakalım yani.
Ya hedik bulursak birilerinden hedikle çıkarız abi.
Hedik, sadece hedik olmaz ama işte bak karı, ayakkabıyı tutturamıyoruz şeye, kayıp gidiyor. Krampon lazım illa.
Abi.
Hedik tutmayabilir reis.
O senin krampon buz için.
Hedik Tamam işte bu da saplanmıyor ki işte. Buz yok ama kar tutturamıyorsun. Buna kar tutmaz ki. Hedik tutmaz ki. Hedik batmasın diye abi bence.
Abi.
Ha gene bile biraz tutar da öbürü gibi tutmaz.
Evet, ekip hazırlanıyor. İnşallah bir şeyler yoktur. Hadi Hakan'ın yanına gidelim, karşıdan izleyelim ya. Karşıdan izleyelim. Hadi lan. Evet. Sağdan sağdan. Normalde sol kayarım. Ama yaralı olan peşinden gidebilmek için mecburen sağ kayıyorum. Yani şurada da bir sol yapabilirim dostlar. Erciyes Kayak Merkezi'nde Çoban ini mevki, kamp alanı mevki gerçekten inanılmaz keyifli, inanılmaz güzel. Bakın şu güzelliğe. Bakın şu güzelliğe. Geçen günde tam da şuradan inmiştik dostlar. Evet. Ekip ayaklarını, bortlarını bağlıyor. Hüseyin hocam inşallah sıkıntısız bir şekilde ekip sıkıntısız bir şekilde iner inşallah. Evet, Hüseyin hocam geliyor. Vallahi bravo. Vallahi bravo. Çok büyük bir tehlike atlattı. Düştü. Hopladı, kalktı. Tam da düştüğü yer şu kayağa çıkardığı yamaçta düştü. Taşların üstüne sürüklendi. Pantolon yırtıldı ama pes etmiyor. Pes etmiyor sayın seyirciler. Çok uzak ya. Şuraya gel de şöyle arkaya doğru çek bari. Geliyor. Gelirim ben senin yanına. Hüseyin hocam geliyor. Taha niye öyle kayrak geliyor ha? Oh. Evet, deli olanın biri. Dur geleyim yanına reis. Ha, borçunun bordunu taşıyor Taha. Vay. Aferin lan deli olan. Aferin. Taha'yla Mustafa geliyor. Aferin Taha. Mustafa abisine yardım etti.
Biraz daha geri çıkayım mı?
Tebrik ediyorum.
Burası pist gibi olmuş ya.
Güzel Taha. Ekip hazır. Bir iki fotoğraf falan çektik. Hüseyin hocam tekrar geçmiş olsun diyoruz. Taha ekibe, düşen ekibe çok yardım etti. Taha'ya ekstra ekstra XXX large teşekkür ediyoruz. Haydi bakalım. Deli olan kolları sıvadı. Ondan sonra diyorlar ki bu adam nerede kayıyor, ne yapıyor, ne yiyor, ne içiyor diye. İçinden ateş fışkırıyor. Adrenalin fışkırıyor adamdan. Normal. Belki de birazdan boxer'la bile kayarsa şaşırmayın sevgili kayak severler. Evet. Hüseyin hocam.
Çok çılgın yerlere götürdüm. Ama gerçekten şu arka manzarasıyla Hüseyin hocamı çekip gerçekten takdir etmek istiyorum. Ekip harika. Taha'ya ekstra. Nasıl? Ya video çekemedim diye çok üzüldüm var ya düşüşünüzü ya. Ya yarın bir gün büyük hatıra kalırdı var ya. Hani bir şey de olmadı size. <laughs> Nasıl? Ya teşekkür ediyorum, amcalarına çok yardım ettin Taha. He. Taha çok yardım etti. Hadi. Hadi deli olan. O her zaman zaten pistlerde de öyle de. Hadi bakalım. Taraşın aşağıya doğru. Çil yavrusu gibi. Kırmızılı siyah kombiniyle Ömer abi. Hüseyin hocam siyahlı. Yeşil pantolonlu ve siyah. İşte bu. İşte bu. Bizim deli olan. Haydi haydi düşüyor mu? Düşmedi. Düşmedi. İşte bu. Çok güzel. Çok keyifli. Perfect. Sağdan. Yavaş. Fazla hızlanma. Bu tarafa gel. Evet, deli olanı kollayıp gözetmemiz lazım. Çok güzel. Tıpkı pistlerde kayar gibi. İnanılmaz keyifli. İnanılmaz güzel. İnanılmaz adrenalin dolu. Yağımız eriyor şu anda keyiften. Keyiften yağ eriyor. 92. Pardon, kaçtım ya? 80 değil. 92-93 kiloyum. Yağımız eriyor şu anda. Bu kayıştan sonra 70 kilo olabilirim. Çok keyifli. Çok adrenalinli. İlk defa benim peşime takılıp, deli olanın peşine takılıp adrenalin dolu dakikalar yaşayan. Sağdan ekip. Sağdan. Kampı, çadırın biri kalmış bak orada. Çadır vardı. Şeytan Deresi'ne gideceğiz. Çok güzel. Anlatmaya gerek yok. Erciyes Kayak Merkezi'nde. Sağdan, sağdan. Sağa git. Şeytan Deresi için şu istikamette gitmemiz lazım. Divanın yanındaki dere için de şu istikamette gitmemiz lazım. Tamam hadi oğlum. Evet. Çok keyifli. Çok güzel.
Dünyanın ilacını içsiniz. Bu kadar adrenalin salgılayıp keyifli ve mutlu olamazsınız sevgili kayak severler. Haydi deli oğlan! Haydi Taha! Haydi! İşte bu. Çok güzel. Hafiften burada tutma yapsa da gayet keyifli, gayet güzel. Hüseyin hocam pantolonu biraz yırtsa da sıkıntı yok. Önemli olan kendine bir şey olmaması. Nasılsın abi, var mı sıkıntı?
Hiçbir şey yok hocam.
Harikasın abi.
Kayak aşkı bizi burada kaydırıyor. Başka hiçbir şey
İşte bu, işte bu.
Evet. Bu sezonda Çobaneli'nden indim. Erciyes'te bir şeyler yaşamak istiyorsanız Murat Anlı'ya takılacak.
Ha, ama işte ne yaşamak istiyor ona bağlı. Yani Murat Anlı her şeyi yaşatabiliyor yani. Aksiyon, hoplama, zıplama. Haydi deli oğlan.
Murat Anlı is one of the legend of this ski center. Oh my God.
Vay. Haydi deli oğlan da geliyor. Hadi Hüseyin hocam. Şeyin peşine. Hakan'ın peşine abi, devam edin. İşte bu. Oğlum seni de bekliyorsak biz hapı yuttuk yani. Telefonla mı konuştun?
Ya.
Niye geç kaldın ya? He? İşte bu. Çobanini mevkiinden şu anda yavaş yavaş Çeşmeler mevkiine geliyoruz. Çeşmeler mevkii hemen şu tepenin arkasında. Tabelanın sağa doğru daha izden git, izden. İzden git. Tabii Taha'nın kilosu az olunca gelemiyor deli oğlan. Hemen çeşmelerde şu kırmızı direğin olduğu yer. Çeşmeler derken su deposunun suyun biriktiği aşağı tahliye edildiği nokta şurası. Yazın Ottoman'da motosikletle çıktığımda, yaya olarak çıktığımda burayı açık ve net size ben göstermiştim. Limon sarısı pantolonu ve siyahlı Eyüp abi ve Tevfik montuyla Mustafa hocam. Tabii.
Geçen hafta ismine bu bu bu.
He, vo, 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 aynen öyle. Niye? İsmini sordum. Vo, vo, vo dedi. <laughs> Duymayınca.
Dostlar, anlatılmaz yaşanır. Gelin bu keyfi Murat Anlı ile birlikte tadın.
Eyvallah, eyvallah. Erciyes Ski Center'da.
Vay. İşte her türlü aksiyon var. Kıvırtma, böyle kıç attırma, at, takla, kayma, taşın üstünde kayma, her türlü aksiyon. Bakın şu anda ekranlarınıza yansıyor. Erciyes'in o arka plan, o enfes manzarasıyla.
Hocam esas Ottoman pistini gösterelim.
Evet. Ottoman pisti de arkadaşlar şu bak zirveden gelir, şuradan iner, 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 iner. Şuradan şöyle düz gidersek Zümrüt teleferi gözüküyor. Zümrüt teleferi'nin oradan aşağı Zümrüt'e iniverirsiniz arkadaşlar. Hadi. Gerekirse sivitle falan kayarsın. Hadi önünü aç o zaman, önünü biraz. Hadi. Oğlum sivit var ya, tişört şey gelir. Evet, ekip dinlendi. Erciyes Kayak Merkezi'nde. Daha Hüseyin Hocam, Kaan, onun önünde Ömer Hocam, en önde Mustafa. Ve hemen beni geçiyor. Ay ana bak, geçirir miyim ben seni? Gidersin gidersin, korkma. Gidersin. Geliyorum şimdi yanına. Az sonra anahtarını alırım deli olan. Az sonra anahtarını alırım. Artık kar bazı yerlerde yapışa biliyor sevgili kayak severler. Daha nerede kaldı? Arkada kaldı. İşte bu. İşte bu. Haydi deli olan. Yardır. Niye gidemiyorsun oğlum sen ya? Yardır. İşte bu. Ay, güzel. Perfect. Oo, bazı yerde frenleme yapıyor. Bazı yerlerde frenleme yapıyor. O yüzden oo. Evet, derenin içine gelince işler değişti. Acayip frenliyor.
Vallahi yavaşlıyor.
Acayip frenliyor.
Aşağıya düşemiyorum şu anda.
Yani eğer olmadı bir dahaki sefer hep yukarıdan çanakta mı?
Kalalım abi.
Çanakta kalalım, evet.
Hadi.
Evet hadi.
Çok erimeden inmemiz Tamam.
Evet. Hadi. Hadi. Hadi Hüseyin hocam. Hadi abi. Hadi Tacım. İşte bu. Evet, aynen öyle. Daha kayamıyordu. Yapışıyor. Gel yakaya doğru gel Taha. Yeni yağan karlara doğru gel.
İşte bu. Evet, yukarılarda kalmak daha mantıklı gelecek sanki. Çünkü buralarda kar artık fren yaptırıyor. Vay Hüseyin hocama bak. Abi ne işin var senin orada ya? <laughs> Sen o delilere niye uyuyorsun abi ya?
Ben şuradan hızlanıp oraya geçeceğim.
Yukarı doğru vur gerekirse. Gerekirse yukarı. Vay. Vay baba vay. Vay deli olana bak sen. İşte bu. Hüseyin hocam kendini açtı. Geçen sene kendi kendine kayak öğrenip Ottomandan Çoban inine inen adam. Vay bak sen keyfe bak sen. Bir o karşı yamaca bu karşı yamaca vuruyor. İşte bu. İşte bu. Ay. Haydi gel bizimle ol. Oturup Erciyes'in pistlerinden kayalım. Oradaki kayakçılar özenip birer birer gün olur kavuşurlar ki bize. Yavaş düşüşünü andan yakaladım. İşte bu. İşte bu. Yakalar. Düşüş yakalayan adam. Son Murat Anlı yakalar. Hüseyin hocamdan maşallah dedirttirecek performanslar. Anlatmaya gerek yok. İşte bu. Woo! Yavaş yavaş. Korkutuyorsun beni deli olan. Vay baba vay adamdaki performansa bak ya. Perfect. Woo! İşte bu. Düşüyor. Kaan gene. <laughs> Kaan gene birini yıktı. Kendini yıkıyor. Başka birini de yıkıyor. <laughs> Hadi. Haydi ekip. Yalnız Hüseyin hocam şu anda favorim. Bir yerine bir şey olmasa çılgın kayıyor ya arkadaş ya. Ulan yarış kayaklarını aldı adam. Kayaktan mıdır? Cesarettir midir? Yürek miymiş ne yapmış? Şaşırtıyor beni. Şaşırtıyor beni. Şimdi mi? İyi misin?
2 dakikadan sonra geldiyse sıkıntı yok.
Şuna baksana, şuraya gömüldü. Ama iyi indim ha aşağı, gördün mü?
Nereden indin görmedim daha ya.
Yavaş kayıyorlar ya.
He? Ya Hüseyin amcan yani ekipçe kayınca öyle oluyor ta.
Ben iyi kaptırıp indim ha. Ben bu kadar beklemiyordum bol karda. İyi,
Ya Bolkar fena değil ta. Hadi.
Baba.
He.
Yedek pantolon mu getirdin?
Yo.
Hüseyin abiye ne vereceksin?
Diki vereceğim.
He?
Diki vereceğim. Hadi. Evet, Taha'yı önüme katıyorum.
Çarpma ha.
Çarpma diyor. Çarpma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Buradan rahmetle anıyoruz Mehmet Akif Ersoy hocamızı. İşte bu. Daha performanslar istiyorsunuz. Aksiyon aksiyon. Gerilimse gerilim. Karattırmaysa karattırma. İşte bu. Perfect. Perfecto. Hüseyin hocam. Devam.
Bende yok.
Neyi? Neyi gördün? Nerede? Nerede?
Evet.
Nerede lan?
Sana dedim ya yukarıda.
Hangi yukarıda?
Yukarı duruyordu yerde.
Abi oturduğumuz yerde mi?
Hayır ya, kayarken.
Gidebilin mi? Uzak mı?
Dedim sana.
Demedin.
Dedim elim.
Ha, tamam. Tamam hadi gidecek, yapacak bir şey yok. Hadi.
Ana biz Keven alta geldik.
Evet, Keven alta geldik hadi.
Ya o burada gitti.
İşte bu. Gerçekten kar biraz tuttu gibi oldu ama birazcık derenin içinde. Fena da değildi aslında arkadaşlar. Yani öyle çok rahatsız edecek, çok üzecek kadar değildi. Bence burada bir hızlandırılmış tur yapsak hiç de fena olmayacaktı sevgili kayakseverler. Erciyes Kayak Center şu anda 9 numaralı Keven pistine bağlandık. Pist kapalı ama pistte hala kar var. Oo, çukur oluşmuş. Daha Kaan hocam ekibi önüme kattım. İşte bu, işte bu. İşte ekip, işte çukurlar.
Dikkatli geçmekte fayda var. Bu kadar kar olduktan sonra her türlü geçeriz buradan biz. Her türlü geçeriz. Çok güzel. Yani tamam, burada kar yoksa buraya bastırıp gayet de güzel bu pist açılabilirmiş. Bu pisti niye açmamışlar bugün? Enteresan. Belki de talep olmadığı için olabilir sevgili kayak severler. Çok güzel bir turdu. Düşmeli, hoplamalı, zıplamalı, kalkmalı ama kimseye bir şey olmadı. Mevla'ya sonsuz şükür. Mevla'ya sonsuz şükür. Hamd yalnız ona, onun koruyup gözetebildiği gibi hiç kimse koruyup gözetemez. Ah. Ah. Bütün yediğim az kalsın çıkarıyordum. Tam karnımın üstüne düştüm. Hamdolsun arkadaşlar. Peki ekip çok güzeldi. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.